Seyahat makyaj fırça seti dörtlü, 1 adet uç, 4 adet başlık 175 lira. Yüzey temizleme havlusu 59 lira. Geniş omuzlu atlet 89 lira. Babet görünmez çorap erkek 19 lira. Silver oto kurulama bezi 95 lira. Sleepy ıslak havlu 3 paket 75 lira. Makaron 135 gram 119 lira. Fair Gold tatlı keşif dondurma 900 mililitre 139 lira 50 kuruş. Sek marka naneli ayran 300 mililitre 11 lira 50 kuruş. Dost marka %20 yağlı bitkisel krema 14 lira 50 kuruş. 1 litre Torku ayran 32 lira 50 kuruş. Dost marka 1 litre çikolatalı pastörize süt 42 lira 50 kuruş. İçim 1 litre laktozsuz süt 39 lira 50 kuruş. Sek marka 1 litre süt 24 lira 75 kuruş. Aynes 3 kilo homojenize yoğurt 89 lira. Torku doğal yoğurt 3 kilogram 119 lira. Torku tam yağlı süzme peynir 450 gram 89 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorumlarda belirtiniz. Peysan 425 gram. Tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri 139 lira 50 kuruş. Kaya Çiftliği'nden yarım yağlı eritme peynir 750 gram 179 lira. Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri 500 gram 179 lira 50 kuruş. Namet marka fıstıklı hindi salam 27 lira 50 kuruş. Pınar marka 900 gram açık büfe hindi salam 99 lira. Akşeker marka 200 gram dilimli kokoreç 149 lira. Cumhuriyet marka dana mangal 350 gramlık sucuk 289 lira. Banvit marka piliç uzun sosis 89 lira. Banvit marka piliç çıtır lokum 199 lira. Lezita marka piliç bonfile 89,90 lira. Vadim marka yarım yağlı tost peyniri 349 lira. Seyahat tırnak bakım seti, cımbız, kağıt törpü, manikür çubuğu, el tırnak makası, ayak tırnak makası 65 lira. Kaş ustura seti 45 lira. DP'den durulanmayan sıvı saç kremi 69 lira. DP'den 800 milimlik şampuan 109 lira. Renkli şişelerde parfümler 89 lira. Macromax 100 metre streç film 89 lira. Kadın patik çorapları 14 lira. Üçlü fiyonk desen slip iç çamaşırı 85 lira. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazın ve bizleri takip etmeyi unutmayın.
Kürdanlı diş ipi 61 adet 35 lira. Kadın babet görünmez çorap 18 lira. İkili mandal tokalar 55 lira. Spring ve Pearl saç fırçası 59 lira. Remove marka yüz ağda bandı 39 lira. Remove marka ağda bezi 39 lira. Remove marka rolon ağda 55 lira. Epiden tüy dökücü krem 55 lira. Morfose'nin fön suyu 125 lira. Simli saç makarası 89 lira. Dudak koruyucu 49 lira. Su bazlı ikili oje 99 lira. Yaban mersinli ve vanilya aromalı içilebilir yoğurt 26 lira 50 kuruş. Dimes'ten vanilya aromalı milkshake 37 lira 50 kuruş.